So uh, I would like to welcome you here with us today in the AFA event mm -hmm. and I would like you to tell me what's your impression mm -hmm. on the fans of Arabs for you? They're obsessed with you, and all of them are Arab. Yeah, I, so I know. You. Love. Tell um, I'm so happy <laughs> um, <laughs> ayırmak istemiyorum insanları ama e, tüm fanlar gibi Arap fanlarımı da tabii ki çok seviyorum. Onlar da destek olduğu için çok çok teşekkür ederim <laughs> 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 hepsi. Hi, <laughs> Herkese iyi seyirler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Güzel oyuncu Elçin Sango, Çapadam dizisinde söylediği şarkıyla izleyicilerinden tam not aldı. Elçin Sango, başrollerinde yer alacağı Çapadam dizisinde Ben Sana Anlatamam Yarım şarkısını söyledi. Performansıyla sosyal medyada gündem olan güzel oyuncu izleyicilerinden tam not aldı. Daha öncədə rol aldığı proyellərdə şarkı söyleyən Elçin Sanqo bu səfərdə "Bən sənə aldanamam yarim" isimli şarkını söylədi. Qısa sürede sosial mediyanın gündəmində olan oyunçunun performansı izleyicilərindən alqış topladı. "Güzel oyunçunun səsi için, insanların kalbinə dokunan bir səsi var." yorumu yapıldı.